Arkadaşlar herkese merhaba, bugün iq Option aracılık platformunda işlem yapacağız. Bu bir tanıtım videosudur, Pocket Option ticareti için ana aracımızdır. Açıklama kısmında aracımızın bağlantısı yer alacaktır. Bugün basit bir ticaret olacak arkadaşlar. Nerede ticaret yaptığınıza bakılmaksızın size ticaretin basitliğini göstermeye çalışacağım. Bugün temel analizin öneminden bahsedeceğiz. Ekranlarınızın arka planında brokerde işlem yapma sürecim yer alacak. Bildiğiniz gibi temel, görünür yapının tamamının dayandığı, gözden gizlenmiş sağlam bir temeldir. Finans ve iş dünyasına bir benzetme yaparsak, bir hisse senedinin fiyatı, tahvil, döviz, bir binanın çekici bir şekilde tasarlanmış cephesidir ve temeli, üzerinde bulunduğu şirketin gerçek göstergeleridir. Fiyat, dayanır. Binanın tabanındaki betonun kalitesiz olduğunu ve kısa sürede kullanılamaz hale geldiğini, bu da cephenin her an çökebileceği anlamına geldiğini düşünelim. Yapının yıkılmasını ve kasaba halkının öfkesini geciktirmek için mimar adayı, yapıyı içeriden ahşap sütunlarla desteklemeye karar verdi. Belki 6 ay dayanır ve o zamana kadar, dedikleri gibi, ya eşek ölür ya da padişah. Bu sırada insanlar binanın zarif tasarlanmış cephesine bakıp seviniyorlar, karşılarında aslında kilden ayaklı bir dev olduğunun farkına varmıyorlar. Çünkü kasaba halkından hiçbirinin bodruma inmek aklına bile gelmez. Senden başka hiç kimse. Çünkü mimarın çalışmasına ilişkin temel bir analiz yapmaya ve adil bir değerlendirme yapmaya hazır olan tek kişi sizsiniz. Başka bir deyişle, inşaat projesinin haklı olup olmadığını veya başlangıçta hesaplamalara bir hatanın girip girmediğini belirlemek. Dolayısıyla temel analiz yapan bir yatırımcı, karmaşık bir suçu titizlikle çözen bir dedektif gibidir. Her iki durumda da amaç aynıdır, gizlilik perdesini yırtıp gerçeğin derinliklerine inmek. Sadece suçluyu değil, soruşturma altındaki varlığın gerçeğe uygun değerini bulmanız gerekiyor. Ticaret bir beklentiler ve küresel ilişkiler oyunudur. Temel analizin pratik temellerinde ortaya konan yasa budur. Böyle bir domino zincirine örnek verelim. Petrol fiyatları bölgedeki enflasyon seviyesini etkiliyor. Enflasyon değişiklikleri, tüccarlar hemen Merkez Bankası'nın faiz oranı seviyesini değiştireceğini beklemeye başlar. Brent birkaç yıl önce 100 dolardan 30 dolara düştüğünde finans piyasalarında şok dalgaları yaratmıştı. Birkaç aylık bir gecikmeyle de olsa, dünya çapında enflasyon önemli ölçüde düştü ve kilit merkez bankaları haftalar içinde oranları artırma isteğinden, faiz artırımlarına ara vermeye veya piyasaları desteklemeye yönelik yeni programlara kadar uzanan önemli politika değişiklikleri yaptı. Bütün bunlar, en büyük ülkelerin ekonomilerinin, daha sonra ekonomik bir bunalıma yol açma riski taşıyan deflasyona, mal ve hizmet fiyatlarında sürekli bir düşüş, sürüklenmesini önlemek için yapıldı.
Öncelikle borsadaki hangi olayları, döviz piyasasındaki hangi olayları takip etmeniz gerektiğini belirleyin. Örneğin, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki her haber dolar kurunu etkilemeyecek, tıpkı Apple hakkındaki her mesajın hisse senedi fiyatlarına entegre edilmeyeceği gibi. Öyleyse neden değerli zamanınızı boşa harcayıp tüm yorumları arka arkaya okuyasınız ki? Endeksler için de aynı durum geçerli. Öncelikle seçeceğiniz göstergenin borsanın hangi sektöründeki şirketlerin hangi paylarına dahil olduğunu belirleyin. Menkul kıymetler sektör tarafından seçiliyorsa, örneğin ilaç, enerji veya sanayi şirketleri, o zaman özellikle o sektördeki durumdaki değişikliklere ilişkin yorumlar için analist incelemelerine bakın. Arkadaşlar, aşağıdaki videolarda temel piyasa temelleri konusunu geliştirmeye devam edeceğiz. Burada bitirelim. Sinyallerin ve eğitimlerin yayınlandığı ücretsiz Telegram kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşürüz.